Belli ki yani bizim on bini geçmemiz için hani yeterli doneler şu anda yok. E, Çin'den gelen haberler biraz havayı değiştirmişti. E, dünyada da değiştirdi açıkçası. E, Çin ne yaptı dersek orada haftalık yedi günlük repo oranını galiba faizi indirdi aşağı, bir buçuğa indirdi. Ee, orada bankaların zorunlu karşılıklarında bir miktar e, değişikliğe gitti. Üstüne e, ikinci ev alacaklardaki beklenen e, standart yatırılması gereken teminat tutarı mı artık zorunlu bir e, rakam vardı. yüzde yirmi beşine kadar ödemesi gerekiyordu. E, geri kalan kredi kullanabiliyordu yatırımcılar. E, onu yüzde on beşe çekmiş anladığım kadarıyla. Yani bütün bunları böyle üst üste koyduğumuz zaman Çin aslında bir miktar piyasayı rahatlatıcı, sakinleştirici, Çin ekonomisini tekrar bir miktar canlandırıcı bazı önlemler almış. Tabii bu aldığı önlemler e, böyle Çin'i çok iyi bilen, Çin'i ciddi bilen, e, ciddi okuyan, ciddi analiz eden ekonomistlere baktığım zaman yurt dışında biraz palyatif olduğunu herkes kabul ediyor. Yani bu önlemler geçici. E, siz ikinci ev alacak olanlara biz bunu yapsanız bile insanların genel olarak gelir dağılımındaki bozulmadan tutun da e, diğer sorunlara kadar e, çok istek yok. Neden? Çünkü zaten Çin'de ev fiyatları düşüyor. E, Çin'de aslında ilginç bir biçimde <laughs> önümüzdeki elli altmış yılda nüfus da çok azalacak. Yani iki bin yüz yılında Çin'in nüfusu bin dokuz yüz elli yılındaki nüfusa kadar e, inecek. Yani şimdi bu, bu yapılan, fazladan yapılan bu konut stoğunun fiyatının düşmesi de kaçınılmaz. E, konut fiyatları orada da çok şişmişti, inanılmaz şişmişti. E, bunun dışında istihdamda da bir miktar sıkıntılar oluşmaya başladı. Yani Çin'in dünyaya sattığı mallardaki sorunların, işte siyasi sorunların ya da ekopolitik dediğimiz oyunların etkisiyle beraber Çin'de de başka ekonomik sorunlar var. E, bir yüzde beş civarı büyümeden bahsediyoruz. Ne kadar kaliteli büyüme belli değil. Ne kadar doğru büyüme yine belli değil. E, dolayısıyla Çin bence biraz böyle bu kapalı kutu sorunu devam ediyor. E, bilip bildiğimiz ve bilmediğimiz bir sürü faktör var bence işin içerisinde ama hani şunu anlıyoruz. Çin eski Çin değil, yüzde on civarı büyüyen Çin değil. E, belli ki Çin aşağı yukarı yüzde dört beş temposunda büyüyecek iyi dönemlerde. Ama bu da çok tutunabileceği büyüme rakamı gibi gözükmüyor şu anda yapılan analizlere göre. E, bu açıdan bu alınan önlemler evet piyasayı likidite bakımından rahatlatır. İşte bir miktar e, yuan, burada yani yuan'da da bir ciddi bir devalüasyon ihtimali ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani bu tip riskler de var. E, bütün bunların dünyaya yarattığı sorunlar da başka oluyor tabii. Yani netice itibariyle Çin'in ekonomik olarak büyümemesi bütün bu arz stoğunun nereye gideceğini herkesin kendi kendine sormasına sebep oluyor netice itibariyle. E, bu yüzden demir çelik fiyatları sürekli düşüyor. Bu yüzden Çin'de özellikle arz fazlası olarak e, bakılan bazı baz metal fiyatları işte alüminyumlardan başka şeylere kadar çok fazla düşüyor. E, bu arz stoklarındaki bu fazlalık dünya talebinin çok önemli bir kısmının bile ötesinde. E, öyle olduğu için de biz baktığımız zaman böyle çok acayip, çok güzel bir resim görmüyoruz makro açıdan. Bunun ötesinde de geçtiğimiz hafta açıklanan e, Avrupa Birliği tarafındaki P M I rakamlarına baktık, Almanya'ya baktık, diğer şeylere baktık. E, Bence gerçekten kötü <laughs> rakamlar. Yani e, korkutucu derecede kötü. Yani birkaç tane alt sektörde otuz yedi otuz altı P M I'ler gördüm Alman ekonomisinde. Yani bu, bu rakamlara baktığımız zaman hani e, Türkiye açısından böyle çok mükemmel bir şey görmüyoruz. Yani bu da bir gerçek. E, o yüzden hani tam olarak istediğimiz resim yok. Güzel haber şu, faiz dün dünyada iniyor. Muhtemelen birkaç ay içerisinde bizde de inecek. Belli bir tempoya gelecek. Hep konuştuğumuz gibi önümüzdeki yılın ilk üç ayında da zaten çok yüksek bir baz var. Biz kuvvetle muhtemelen Nisan ayında, önümüzdeki Nisan ayında otuz otuz beş arası bir enflasyona inmiş olacağız. E, muhtemelen e, Ağustos civarında çok daha makul noktalara gelmiş olacağız. E, bütün bunları böyle üst üste koyduğumuz zaman hani önümüzdeki yılı inşallah yirmi beş yirmi yirmi beş arası bir yerde enflasyonla kapatabilirsek, yani faizin de geldiği seviye, benim tahminim hep böyle bir beş puan bir buffer dediğimiz şey var. Bir ara bir gap, bir reel faiz verecekler. Bunu verdikleri takdirde T L'de de zaten öyle büyük bir değer kaybı olmaz. T L'de değer kaybı bekleyenler hala beklemeye devam ediyorlar. Bunu iddia edenler hala iddia ediyorlar. Merkez Bankası diyor ki boşuna iddia etmeyin. Dolayısıyla bu ekonomi politikası devam ettiği müddetçe, bu ekip olduğu müddetçe bu tip çözüm önerileri bence çok anlamlı değil. Çok böyle tecrübeli insanların da bunu bu kadar iddialı biçimde söylemesi de hoş olmuyor. E, bence çok değişen bir şey olmayacak. Yani baktığımız zaman ben şey beklemiyorum açıkçası. Yani böyle bir şey şu anda öngörümde yok. E, bu ekonomi politikası devam ettiği müddetçe böyle kaldı ki bugün açıklandı galiba. Yine hane halkının, e, bizim piyasanın e, ve işte üretenlerin e, enflasyon beklentileri korkunç fark var.
Bunlar.
Yani hangi kafayla hala biz e, kur yükselsin, işler yoluna girsin diyoruz, onu da anlamış değilim. E, bu olaya sadece üretim gözüyle bakmamak gerekiyor. E, tabii ki kurun yükselmesinin e, ihracatta bir artısı olur. Olur da yani bunun e, ne kadar e, anlamlı olup olmadığını geçtiğimiz yıllarda gördük. Hep aynı şeyi söylüyoruz. E, bu şekilde ihracatı arttırmaya çalışmak tamamıyla anlamsız bir noktaya gitti. Bizi tam tersine daha katma değersiz ürün üretmeye teşvik ediyor. Daha katma değersiz ürün üretmeye. Yani bizim e, kuru yukarı iterek e, daha fazla ihracat yapmaya çalıştığımız sektörler zaten bizim para kazanamadığımız sektörler. Yani bizim para kazanabilecek sektörlere ihtiyacımız var. O noktaya bir türlü evrilemedik. Kafa yapısı olarak da, süreç olarak da. Bu tabii ki can sıkan ve can yakan bir süreç. Ee, ama biz işte dün bir haber vardı, o çok güzel, hoşuma gitti. İşte pil üretimi konusunda Türkiye'de ciddi yatırımlar var. Ee, bu konuda da anladığım kadarıyla bir organizasyon, bir feder, yani artık yani ne denir bunu bilmiyorum ama bir, bir birliktelik, bir grup var anladığım kadarıyla. E, dolayısıyla hani oranın sözcüsünün yaptığı açıklamalar da bence kritikti. E, hatta bilmiyorum, önünde açık mı bilmiyorum ama bakmam lazım. E, bugün bir arkadaşımız paylaştı. Onu da bulabilirsem buradan açayım. E, Netice itibariyle şöyle bir amaç var burada. E, gerçekten şey yapmaya çalışıyoruz. Yani Türkiye'de büyük bir farklılık yapmaya çalışıyoruz. E, bence çok önemli. Buradan da bulmaya çalışayım ben hızlıca. E, çünkü yani neden bunu konuşuyoruz? Neden önemli, kritik diyoruz? Bizim net bir biçimde artık e, üretimi farklı alanlara kaydırmamız gerekiyor. Farklı ürünler satmamız gerekiyor. E, bakayım, kritik mineraller diye paylaşmışlar. Tamam, şu anda göremedim ama onu sonra, daha sonra fırsat bulunca paylaşırım. E, o yüzden biz e, yavaş yavaş birazcık daha yüksek teknoloji ve bundan sonraki yirmi yılın, otuz yılın, kırk yılın e, ihtiyaç, en temel ihtiyaç e, şeyin olduğu kısımlara odaklanmamız lazım. İhtiyacın en yoğunlaştığı, talebin en yoğunlaştığı kısımlara odaklanmamız lazım. Pil de böyle bir şey. E, Türkiye'de de bazı mineraller az bulunan rare earth minerals diye geçiyor. Bunların da bazılarının son zamanlarda keşfedildiğini, bulunduğunu da biliyoruz. Çin dışında bir bölgede bunların da olması aslında Avrupa Birliği'nin, Amerika'nın da işine geliyor. Dolayısıyla baktı, baktığımız zaman işte pil üretimi, bu tip e, maddelerin e, bulunması, e, bunlara dayalı olarak yeniden bir ekonomi yaratılması. Yani Türkiye'nin yeni bir ekonomik modele ihtiyacı var. Orası çok net. E, bu ekonomik modelde ister istemez bizim çok daha katma değerli mal ürettiğimiz, sattığımız bir şey. Aksi takdirde rekabette geri kalacağız. Bakın Avrupa geri kalıyor Dicle. <laughs> Yani bu P M I'lerin buraya gelmesinin en büyük sebebi bu.
Evet.
Avrupa geri kalıyor. Yani hep konuştuğumuz bir şey. İşte Draghi'nin iki üç hafta önce yaptığı rapor. Adam bas bas bağırdı. Dedi ki ya biz rekabette, üretimsel rekabette, yeni teknolojilerde, yenilikçilikte, girişimcilikte dünyanın çok gerisinde kalıyoruz. Bizim yıllık sekiz yüz milyar dolar, euro gibi bir para harcamamız lazım ki biz Çin'i ya da Amerika'yı yakalayalım, onlarla rekabet edelim. Yani şu anda bu tamamıyla bu film kopmuş durumda. Ee, bunu da ben Avrupa Birliği'nin çok hızlı değiştirebileceğini düşünmüyorum. O yüzden bizim tüm dünyaya mal satabilir hale gelmemiz lazım. Yani Türkiye nereye ihracat yapıyor dediğimiz zaman işte ihracatımız tabii ki navlun avantajı bakımından en yakın e, Avrupa. Fakat yani Çin e, dünyanın her yerine sattı. E, çok uzak olduğu mecralarda sattı. Nasıl sattı? Çünkü o tarafta yapılamayan şeyler yaptı. Ya bizim birazcık farklılaşmamız lazım. Yoksa dediğim gibi biz zorlanmaya devam ederiz. E, ama görüyorum ben bunu. Yani işte Arçelik'in, Vestel'in farklı yatırımları var. Pil yatırımları var mesela. Yani bunlara odaklanmışlar adamlar. Yani dolayısıyla sadece beyaz eşyacı dediğimiz sektör bile birazcık kendini ayrıştırmaya çalışıyor. İnşallah girişimcilerimiz yani bu konuda daha agresif olacaklar, daha iyi işler yapacaklar diye ümit ediyorum. Ama şu anki resim tüm dünyaya baktığımızda hani e, global likiditenin arttığı, global gevşemenin ön plana çıktığı, merkez bankalarının bir miktar e, kendini geri çekip piyasayı desteklediği bir sürece girmiş gibi gözüküyoruz. Gerek Avrupa tarafında, gerek Amerika tarafında, gerek Çin tarafında.
Bu böyle devam ederse tabii ki bunun ilk etkisini, pozitif etkisini ağırlıklı olarak borsalarda göreceğiz. Amerika'da borsalar hiçbir zaman <laughs> zaten düşmedi. Uzun süredir yukarı gidiyor. Avrupa'da işte böyle biraz tatlı, biraz tatsız, çok böyle hevesleneceğimiz bir tempoda gitmiyorlar. Zaten Avrupa'da hani, hani hangi şirkete yatırım yapalım diye baktığımız zaman en genç şirket zaten yüz yıllık. Yani hani böyle yeni bir teknoloji yok zaten Avrupa'da.
<chuckles>
O yüzden orada da çok bir şey yok. Çin tarafı önemli. Yani çünkü Çin borsası gerçekten bilmem kaç yıl öncesinin fiyatında şu anda. Yani hani e, işte Alibaba'nın bakıyorsun cash flow'una, free cash flow'una, karlılığına bakıyorsun. Yani grafik sürekli yukarı gidiyor. Fiyatına bakıyorsun, fiyat sürekli aşağı gidiyor. Bunun da en büyük sebebi hep söylüyoruz. İşte regülasyonları doğru yapmazsanız, uluslararası yatırımcıyı korkutursanız e, sizin hissenizi alacak kimse kalmaz. Yani e, biz bize bu borsa e, çok iyi bir borsa değil. Yani borsa yabancı şart, uluslararası yatırımcı şart. Hem fiyatların normalleşmesi hem de oynaklığın azalması bakımından. Çünkü çok absürt bir oynaklık var. E, bakıyoruz borsaya garip grup kağıtların böyle üç ayda yüzde üç yüz gittiğini falan görüyorsunuz. Sonra da bunu yatırım yaptık, para kazandık deseniz aslında bu yatırım yapıp para kazanmak değil. Yani normal bir borsa bu şekilde hareket etmez. Yani normal bir hisse de bu şekilde hareket etmez. Ederine gider, ettiği kadar gider. Biz şu anda ederin üstünde, altında, sağında, solunda her yerde bir borsayla karşı karşıyayız. E, o bakımdan hani zorlanıyoruz. Zorlanmaya da devam edeceğiz gibi gözüküyor. Ta ki faizler inip birazcık normalleşene kadar.
Sizin de söylediğiniz gibi hakikaten merkez bankaları faiz indirimine devam ediyor. Hem Macaristan tarafından hem de Çekya tarafından, e, faiz indirimleri vardı. Piyasa beklentilerine paralel yirmi beşer baz puanlık indirimler yaptılar. Sizin yayının başında söylediğiniz gibi, e, Mehmet Şimşek, e, daha doğrusu Sayın Cumhurbaşkanı ve aslında kabinenin bazı, e, üyeleri New York'talar. yetmiş dokuzuncu Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndalar. Orada Cumhurbaşkanı'nın tabii ki söylemleri oldu. E, ama Mehmet Şimşek tarafına dönüp baktığımızda Mehmet Şimşek aslında çok da, e, böyle, e, ciddi bir deadline verdi sanki orada.
Hı hı.
Önümüzdeki yıl ben buraya geldiğimde dedi, e, yüzde yirmilik enflasyonu size anlatacağım dedi.
Evet.
yüzde yirmiye nasıl, e, gerilediğimizden aslında bahsedeceğim dedi.
Evet.
Şimdi hemen dönüp bakıyorum. O E C D tarafından açıklanan bir de, e, bazı veriler var. Şimdi peki O E C D ne diyor? Yani Mehmet Şimşek bunu söylüyor ama O E C D tarafı da Türkiye için iki bin yirmi dört ortalama enflasyon, e, tahminini sıfır nokta beş puan yukarı revize etti ve yüzde elli altıya iki bin yirmi beş için de hemen bakıyorum sıfır nokta iki puan yukarı yüzde yirmi dokuz nokta bire. Şimdi aslında biz şuna alıştık değil mi Altuğ Bey?
Evet.
Yani otuz sekiz kırk iki normalde arada ciddi bir enflasyon farkı var ama biz diyoruz ki o bantta. Şimdi acaba bu yirmi yirmi dokuzu da biz kabul edebilir miyiz?
Evet. Ya bizim bant aralığımız başkalarının e, şoka uğradığı e, enflasyon oranı.
Başkalarının yıllık enflasyonu.
Yani <laughs> bizim bant aralığımız normal boyutlarda, makro boyutlarda kabul edilen bir bant aralığı olmadığı için yani anomali bizde tabii. E, ama bizim gördüğümüz şu, e, Merkez Bankası bu kararlarını sürdürmek zorunda.
Yani hane halkı enflasyonu hala yetmişlerde beklerken e, biz Merkez Bankası olarak yirmi, yirmilere hedefliyorsak e, merkez yukarı gitmek istemeyeceğine göre hane halkını aşağı indirmemiz gerekiyor. Onun da tek yolu sıkı duruşun <laughs> devam etmesi. E, bu da sıkı duruşta şu anlama gelmesin. Bakın e, şöyle bir anlamsız reaksiyon oluyor. Mesela merkez faiz indirir, e, piyasa e, coşar. Tabii ki borsa için lehte bir şey. Bu bir gerçek. Ama borsa için lehte olmasının tek bir sebebi var. E, borsaya alternatif bir ürünün getirisinin azalması. Aksi takdirde piyasanın canlanması için yeterli değil. Çünkü merkez faizi indirse bile başka şeyleri sıkmaya devam edecek.
Hı hı.
Bunu açık açık söylüyor zaten. Yani kredi büyümesini kontrol altında tutacak, diğer şeyleri kontrol altında tutacak.
Evet.
Dolayısıyla bu ekonominin canlanması açısından tek başına yeterli değil. Yani göstermelik bir indirim de yapabilir Merkez Bankası. Yani Merkez Bankası bugün beş puan faizleri indirsin. Yarın da bankalar desin ki kredi büyüme oranını işte aylık bazda yüzde sıfır ona indiriyorum. Hadi bakalım canlansın piyasa. Yani canlansın, nasıl canlanacak yani? Canlanma ihtimali yok. Ya da zorunlu karşılıkları kaldı, yukarı çıkardı. İki katına çıkardı. Yani nasıl canlanacak? Canlanma gibi bir şey yok. Yani dolayısıyla e, para politikası bu kadar kolay değil. Tek başına faiz indirimi, indirimi bir şey değil, e, sebep değil. E, ama e, belli ki biz doğru bir patikadayız. Yani bu da yanlış bir ifade olamaz.
Hı hı.
Sadece insanların gerçekten son iki üç yılda e, bütün hesabı şaştı. E, ben çok değerli, kıymetli iş adamlarıyla toplantılar yapıyoruz. Gerçekten hepsinin de öyle. Yani hepsi de şaşkınlık içerisinde. Yani bu kadar kontrolden çıkacağını kimse beklemiyordu anladığım kadarıyla. Dolayısıyla kontrolden çıktığımız için e, bu mekanizmayı, bu beklentiyi değiştirmek çok vakit alıyor. E, ve insanlar gerçekten hani ince tabirle overshoot etmeye bayılırlar. Undershoot ya da overshoot. Yani kötüyse çok kötü düşünür. İyiyse çok iyi düşünür. E, biz şu anda o kadar alışmışız ki çok böyle kötü olasılıklara son iki üç senede yaşadıklarımız dolayısıyla, beklentilerimizin kırılması dolayısıyla şu anda enflasyonu adam hala kafasında yetmiş. Bunun bizim beklentimiz, piyasa profesyonelleri ve merkez be- beklentisi inmesi için yani biz böyle yani sımsıkı bir biçimde bu işi devam ettirmemiz gerekiyor. Ne kadar? Yani muhtemelen önümüzdeki yılın çok önemli bir kısmını da böyle geçireceğiz. Faiz inse bile piyasa sıkı duruşunu devam ettirecek. Yani faizin inmesi para politikasının tek başına gevşemesi anlamına gelmiyor. E, bu beklentiye kapılmayalım. Muhtemelen kredi mekanizmasının kontrolden çıkmasına izin verilmeyecek. Kredi kartlarının taksit sayısı işte üç ise on beşe çıkartılmayacak.
Hı hı.
İşte ihtiyaç kredilerinde muhtemelen e, kısıtlayıcı bazı koşullar getirilecek. Yani o yüzden o kadar kolay değil. Bir de şunu unutmayalım. Ekonomi biz yavaşlattık, soğuttuk. Bir süre daha soğuk gideceğiz. Ekonomi şey değil yani hani böyle e, o, o, arabaya bindin, e, starta bastın, araba çalıştı gibi bir şey değil. Yani bir ısınma süreci var, tekrar toparlanma süreci var. E, dolayısıyla ve şeyi de görüyoruz yani hani Türkiye e, kurların aşırı yukarı gitmesiyle beraber rekabetçiliği inanılmaz kaybetmiş durumda bizde.